Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu tüm dualar hürmetine dilime gelip ifade edemediğim, kalbime doğup söyleyemediğim, nasıl isteyeceğimi bilemediğim taleplerimi, dileklerimi, isteklerimi duaya, dualarımı da kabule dönüştür. Muhakkak ki sen samimi bir kalple yapılan tüm dualara icabet edensin. Şu garip kulunun da dualarını kabule ve sevince çevir. Mucizelerine şahit eyle. Allah'ım, bu dualarımızı izzetin dergahından kabul eyle Rabbi. Kabul eyle Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimizi üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.